Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir açma tarifi vereceğim. Sizi fazla bekletmeden hemen yapımına başlayalım. Hamuru için bir su bardağı süt, bardağından iki parmak eksik sıvı yağ, bir su bardağı ılık su, iki kaşık toz şeker ve bir kaşık maya, iki yumurta, birinin sarısı üzeri için kaldırıyorum ve bütün malzemeyi iyice karıştıralım. Bütün malzemeyi karıştıralım. Üzerine unumuzu ekleyelim. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu da ekleyelim. Hamurumuzu kaşıkla toparlayalım. Kaşığı içinden alalım. Elimizle iyice yoğuralım. Hamurunuzu mutlaka iyice yoğurun arkadaşlar ki açmalar güzel olsun. Hamurun kıvamı şu şekilde. Hamurun üzerine streçle kapatalım. Mayalanmasına bırakalım. Ee, yarım saat içinde hamurumuz mayalanacak. Hamurumuz mayalandı. Hamuru üç bezeye ayırdım. Hamurumuzu güzelce açalım. Hamuru ince olmayacak şekilde açtık ve üzerine tahin pekmez karışımını sürüyoruz. Her yerine gelecek şekilde fırçayla süreceğim. Tahin pekmezini her yerine gelecek şekilde fırçayla sürüyorum. İsterseniz e, haşhaş ezmesiyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha önce haşhaş ezmesiyle de yaptım. Çok güzel oldu. En son olarak kavrulmuş fındık ekliyorum. İnce çekilmiş. Ve güzelce katlayalım. İki parmak genişliğinde hamurumuzu kesiyoruz. Kestiğimiz hamurlarımızı şu şekilde kıvıralım ve tepsiye dizelim. Buradan iki tepsi çıkıyor. Şu şekilde yapalım ve tepsiye dizelim. Hem çok kolaydır arkadaşlar hem de çok lezzetli. İç malzemesini e, istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz.
Yumurta sarısını da sürelim. yüz seksen derecede alt üst ayarda pişiriyoruz. Videomu buraya kadar izlemişseniz arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Destek olmak için küçük de bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi muhteşem gözüküyor arkadaşlar. Bu tarifi bence mutlaka deneyin. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.